Ne oluyor? Aa! <laughs> Öptü! TV Woman beni dudağından öptü şu anda.
TV Woman'la nasıl sevgili olursun? Dövüş benimle.
Şahin de böyle yanlanır oğlum. Kim mesaj attı ya oyunun ortasında? Ne? TV Woman bana ne itiraf edebilir ya TV Woman? Bir dakika. Buna hemen cevap vermeliyim. Hemen cevap vermeliyim. OSFC ailesi şu anda TV Woman'ın bana ne yazdığını görünce şok olacaksınız. Görüyor musunuz? Okan ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum diyor. TV Woman bana ne itiraf edecek? Gerçekten bunu çok merak ediyorum abi. Hemen ona cevap vermek istiyorum. Şu anda siz de ekranda görüyorsunuz. Okan ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum diyor. TV Woman, TV Woman sen bana ne itiraf edebilirsin ki? Sen bana ne itiraf edebilirsin ki? OSFC ailesi TV Woman bana ne itiraf edecek? Gecenin üçünde bana attığı mesaja bakın. Gerçekten şu an çok merak ediyorum ve bir yandan da korkuyorum. Çünkü biliyorsunuz TV Woman bana daha önce tuzaklar kurmuştu. Drone kamerasıyla bunu yakalamıştım. Ha yazdı. Söylemeye korkuyorum. TV Woman şu an bana bir şey söylemekten korkuyor. Ne kadar da saçma. Neden? Neden korkuyorsun ki? Ne olacak? Ne söyleyeceksin? Arkadaşlar sizce TV Woman bana ne söyleyecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım benim evime falan gelmez, böyle aniden sürpriz yapıp belki itiraf etmek istediği şey beni öldürmek istediğidir. Ama bunu hepimiz biliyoruz yani. Bilmiyorum, belki de söylememeliyim Okan. Neden? Ne söyleyeceksin? Ne söyleyeceksin ki? Hadi söyle. Arkadaşlar TV Woman bana neden böyle şeyler yazıyor? Gerçekten aklımı kaybedeceğim. Aklıma bir şeyler geliyor ama yok yok, hiç zannetmiyorum. Söyleyeceğim şey çok riskli. Asla ama asla TV Man duymamalı. Bir dakika. Neden ki? TV Man senin sevgilin değil mi? Senin sevgilin değil mi? Arkadaşlar TV Man duymamalı diyor. TV Man neden duymasın ya? TV Man, TV Woman bak onlar çift değil mi? TV Man duymamalı diyor. Evet ama ondan korkuyorum. Ne söyleyeceksin? Hadi söyle. Sana söyleyeceğim ama sakın ona söyleme. Abi gidip TV Man'e böyle yetiştirecek halim yok ya, dedikoducu muyuz ya? Sakın ona söyleme. Tabii ki söylemem. Hadi söyle bakalım. İtirafın neymiş? Abi bana itiraf edeceği şeyi gerçekten çok merak ediyorum. Acaba TV Man'den hamile falan mı kaldı? Acaba ne itiraf edecek? Yazıyor şu anda. TV Woman bir şey itiraf ediyor. Aa! Okan ben sana aşık oldum, seninle evlenmek istiyorum diyor. Ne?
Ne diyor bu? TV Woman şu an bana aşık olduğunu mu söylüyor? Bir dakika, ben yanlış mı görüyorum? Bana nasıl aşık olabilirsin ki? Sen TV Woman'sın. TV Woman'sın. TV Man ile sevgilisin. Onunla birliktesin. Evet Okan sana aşık oldum diyor. Hayır böyle bir şey olamaz. Hayır böyle bir şey olamaz abi. Aşık falan olamaz. TV Man beni öldürür. Bir dakika. TV Man bunu duyarsa beni öldürür. Beni öldürür. Hatta belki de TV Woman'ı bile öldürebilir abi. Bana ne, nasıl böyle bir şey diyor? Bana aşık olduğunu söylüyor. Ben artık TV Man'i istemiyorum. Ben seni istiyorum diyor. O sevecenizi ne yapacağız? Sana zarar veremez, sakın söyleme. Beni korur musun yani? Beni korur musun yani? Abi böyle deyince de TV Woman'da sanki sevgili olmak istiyormuşum gibi görünecek ama beni korur musun yani dedim. Abi TV Woman belki TV Man'den çok daha güçlü ama bu aşk yani. TV Man bunu duyarsa beni keser, beni doğrar. Kafamdaki televizyondan film açarım, beraber izleriz, çok romantik olur. Kafası televizyon ya, orada bana film açacakmış. <laughs> Bu nasıl bir psikopatlık abi? Birlikte olmalıyız Okan. Hayır, hayır, böyle bir şey olamaz. Ne izleyeceğiz seninle ya? Seninle ya romantik filmler mi? Abi TV Woman bana nasıl böyle bir şey diyor? Ne izleyeceğiz biz seninle ya? Recep İvedik romantik film falan mı izleyeceğiz? Abi şu an gerçekten kafayı yemek üzereyim. TV Woman'ın bana dediklerine bakın. Birlikte skibidi tuvaletleri avlarız. Aa, birlikte skibidi tuvalet avlarız diyor. Abi skibidi tuvalet avlamak evet güzel bir şey ama TV Woman'la sevgili olamam. Bunu yine de yaparız. Birlikte olmamıza gerek yok. Gerek yok, arkadaş olalım. Aa! Bir gif attı bana, bir dakika. Bu gif ne lan? Televizyon kafanın gifini attı, şuna bakın. Abi ne kadar da ürkütücü duruyor, şuna bakın. Bana böyle bir gif attı. TV Man mi bu? Ondan çok korkuyorum. Bunu duyarsa ikimizin de işini bitirir. Senin fişini çeker. Senin fişini çeker. Böyle film izleriz seninle. Hayır bu benim diyor. Aa bu TV Woman'mış. Neden gömlek giymiş lan? TV Woman'mış bu. Bu benim diyor. Hayır ben seninle evlenmek istiyorum diyor. Hayır ben seninle birlikte olamam. Seninle birlikte olamam. Abi benimle evlenmek istediğini söylüyor TV Woman. Sizce ne yapmalıyım? TV Woman'la sevgili olursam başıma ne gelir? Yorumlara bekliyorum olsa becerisi. Ben bu TV Woman'a ne yapayım? Benimle olacaksın Okan, yoksa ben seni öldürürüm. Abi bir dakika. Şu an TV Woman'la sevgili olursam TV Man benim işimi bitirir ama olmazsam da TV Woman benim işimi bitirir. Abi ne yapacağım? Siyah dumanla seni kaçıracağım diyor. Hayır sakın böyle bir şey yapma. Benden uzak dur. TV Man'in yanına git lütfen. Abi ne yapacağım? Düğün yapacağız diyor. Kafayı yemiş. Beni hayal etsenize böyle damatlıkta TV Woman da yanında gelin. Abi böyle bir şey olabilir mi? Hayır diyor TV Woman.
TV Woman benden uzak dur. Ve sana bir video atıyorum diyor. Bir dakika, ne videosu? Ne videosu? Aa! TV Woman bana şu an bir video attı. Bir dakika, videoda TV Woman var. Bana bir şey söylüyor olabilir. Acaba bana ne söyleyecek? O yüzden şöyle yakından yakından izlemek istiyorum. Ne oluyor? Aa! <laughs> Öptü! TV Woman beni dudağından öptü şu anda. Gördünüz mü? Abi tam böyle yakından dinliyordum ve TV Woman beni öpmüş oldu. Bir dakika, tekrar izliyorum. Hayır. Görüyor musunuz? Kamerayı öpüyor OSFC ailesi, bu ne? Seni seviyorum Okan diyor. Hayır. Beni öpemezsin. Beni öpemezsin. Benden uzak dur. Seninle olamayız. Sen TV Man'insin. Sen TV Man'insin. Benden uzak dur. Abi ben şimdi ne yapacağım? TV Woman resmen beni öpmeye çalışıyor. Benimle sevgili olmak istiyor. Bana aşık olmuş. Şu anda ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Umarım bunu TV Man duymaz. Sakın ona söylemeyin. Ben de söylemeyeceğim. Hiç sesimizi çıkarmayalım ve TV Woman'ı engelleyelim bence. Benim olmazsan seni öldüreceğim Okan. Hayır, benden uzak dur. Hayır, benden uzak dur. Ya da TV Woman'dan korunabilmek için şimdilik ona sevgili olabileceğimizi mi söylesem? Yoksa TV Man benim işimi bitirecek abi. Bir dakika. Tamam. O zaman TV Woman'a sevgili olalım diyeyim. Sevgili olabiliriz. Tamam. Ben de sana aşık oldum TV Woman. Abi ben de sana aşık oldum TV Woman dedim ama tabii ki bu bir yalan çünkü TV Man benim işimi bitirebilir. O yüzden böyle bir yalan söyledim. Hayır Okan benimle sevgili ol demiş yukarıda. Çok sevindim aşkım, artık sen benim sevgilimsin. Abi ne yapacağız şimdi? TV Woman'la artık sevgiliyiz ama bunu TV Man duyarsa işimiz biter. Olsa becerisi kalpler atıyor. Ben de ona kalp atacağım o zaman. Şöyle kalpler gönderdim. Umarım bu konuşmalardan TV Man'in haberi olmaz. Yoksa gerçekten sıçarız OSFC ailesi.
A few moments later.
OSFC ailesi, OSFC ailesi, TV Man'i gördünüz mü? Şu anda TV Man evimde abi, çünkü ben TV Woman'da sevgili olmayı kabul ettim ve bunu öğrendi. Gerizekalı Okan, gerizekalı Okan, TV Woman'da nasıl sevgili olursun gerizekalı Okan? Abi TV Man evimde ve şu anda her yerde beni arıyor. Bütün odalarda beni arıyor. Abi beni öldürecek, benim işimi bitirecek TV Man. Bir dakika, bir dakika. Benim dikenli teller olan beyzbol sopam nerede? Oh, burada, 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 tamam tamam. Şimdi TV Man'in işini bitirmek için dikenli teller olan beyzbol sopamı aldım. Ve şimdi onun yanına doğru gideceğim. Ama beni duymamalı, sesimi çıkarma. Oh! Ay Leyla'ymış ya. Ah, Leyla'ymış abi, Leyla'dan korktum. Tamam bakın az önce TV Man bu odaya girdi ama orası neden karanlık? Umarım bana tuzak falan kurmamıştır OSFC ailesi.
İçeri giriyorum. TV Man nerede onu göremiyorum. Işığı açıyorum. Aa, TV Man! TV Man! Git evimden, benden uzak dur. Benden ne istiyorsun?
TV Woman'la nasıl sevgili olursun? Dövüş benimle.
Hayır, ben TV Woman'la sevgili falan değilim. O benimle sevgili olmak istedi. Git buradan. Seninle dövüşeceğim. Seninle dövüşeceğim. OSFC ailesi şu anda TV Man karşımda ve onunla dövüşmemi istedi. Buna mecburum, yoksa benim işimi bitirecek. Onunla dövüşeceğim. Umarım onu yenebilirim. Gel buraya. Oo! Gördünüz mü? Onu nasıl vurduğumu gördünüz mü? Galiba ben yeneceğim. Kafam, kafam. TV Man git buradan. Arkadaşlar yardım edin. TV Man benim işimi bitirdi.